Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta modsuz survival'ımıza son hızımızla devam ediyoruz. Tavuklara bak. Burayı siz görmediniz büyük bir ihtimalle. Ee, video dışında yaptım. Büyük bir ihtimalle ne görmediniz yani. Hani çünkü şeyi hatırlayamadım. Bunu yaptıktan sonra mı bir yana hatırlayamadım da neyse aynen bunu e, video dışında yaptım. Nasıl olmuş sizce? Hani kesinlikle game mode'dan alınmış bir şey değil. Şunlar yün. Ee, hani koyunlardan falan topladığım yün. Şunları da killeri buldum. Şu bataklıktan. Ee, bizim şura hemen bataklık zaten, evin yanı şuralar. Bir saniye, çankları. O otuz iki de yapmayalım. otuz iki bayağı. otuz iki yapabiliyorum ve hala benim Java'da bir sıkıntı var. Benim büyük bir ihtimal Java'da, çünkü e, şöyle bir durum var. Mesela Oğuz'la da, arkadaşım Oğuz'la da denedik oynamayı. O da girdi. Girdiğinde benim oyun kilitleniyor abi. Oyun kilitleniyor. Bu sefer ondan sonra ben de kilitleniyor. Şey Oğuz da kilitleniyor, sonra ben de açılıyor falan. Öyle saçma şeyler oluyor. Hani Java sürümüyle alakalı neden diyorum. Mesela Hexxit'te oynarken de ee, şey yapıyor. Görüş mesafesini uzak yaptım ya, kasmıyor ama şey diyor. Bunu diyor altmış dört bit diyor Java ile diyor daha iyi kullanırsınız mı? Ne öyle bir şey söylüyor. E zaten altmış dört bit bende. Hani Windows sekiz var bende. Onunla ilgili bir e, sıkıntı olabilir. Windows sekizde uyumsuzluk mu gösteriyor ya da bilgisayarın bir e, şeyiyle mi uyumsuzluk gösteriyor bilmiyorum. Haydar'la oynadığımızda hatırlıyorsunuz o bölümde zerre kasma değil yani, takılıyor oyun. Kitleniyor. Hani oyunu durdurursun, kasarsa oyun durdurursun, burada burası hızlıdır menü. Ama menü de kasıyor. Yani bu ne demektir? Hani çıkış yapıyorum, Java hata veriyor. E Java'dan yani daha ne olacak? Neyse çok uzatmayalım lafı. Gördüğünüz gibi bu ev çok güzel böyle. Şuraya iki tane sandık koydum. Sandıklar ne? Boş mu? Aynen. Hala da görüyorsunuz yumurtalar falan toplamışız. Şurada ha, kapısını koymuştum buranın. Ee, dediğim gibi game mode'dan falan alınma değil. Tuğlalar da hala duruyor. Bu bölümde ne yapmayı düşünüyorum? Ee, aslında bu bölümde ahır yapmayı düşünüyordum. Ahır dedim birden. Ahır yapmayı düşünüyordum. Şu bizim hayvanlara bir ahır yapayım. Ee, çünkü yakınına geldiğimde çok hem gürültü geliyor. Dışarıdan kamyonun sesi ne biçim geliyor ya. Bu arada Oğuz'la da biraz oynadık. Ee, buraya girdi. Ben ahır yapacağım diyorum. Hayvanlar diyor daralır diyor. Yapma diyor ahır diyor. <laughs> Ama ben yapacağım abi. Daralsınlar bana ne. Yapsam mı yapmasam mı ya, karar verin. Ben yapacağım ya. Ahır güzel durur yani. Bu Farming Simulator'daki gibi. Bu arada Farming Simulator oynuyorum. Bu ara videosunu çekebilirim. Bilmiyorum. Ee, tabii siz isterseniz ama şöyle bir durum var. Hiçbir şey bilmiyorum. Daha buğdayı nereye satacağımı bilmiyorum. Bir saniye, ben buraya çıktım. Şunları bırakacağım ha. Kemiği nereye bırakacağım? Şuraya bırakacağım. Ee, tüyü gene buraya bırak. Bu kadar da ince ayrıntısına girmeseydik keşke yani. Bir hepsini koyduğumuz bir yer şey olsaydı keşke. Neyse. <clears throat> Bir saniye şu tavuğu bir pişirelim. Şurada. Heh, şunu al. Bunu şu yemeklerin içine at. Şu mükerrep balığı şuraya olacak. Barutumuz buraya. Şimdi bu huş ağacından yapmayı planlıyorum da. Huş ağacı yetecek mi bilmiyorum ama yani. Bu kadar yeter mi? Çünkü bayağı bir büyük olduğu için bizim yer. Ee, yetmezse de bir saniye şurada huş şeyi var mıydı fazla? Ee, yok. Fidan yok. Bir saniye biraz huş ekelim. Bu arada görüyorsunuz, dur. Ee, baltaya bir tane balta al. Baltaları yukarı bırakmıştım galiba. Bayağı bir büyülü balta yaptıydım. Heh, aynen. Şuna bakar mısın? Demir balta ve verimlilik iki, servet falan basılmış büyülü baltalar yani. Bunların hepsi tek tek uğraşılmış şeyler. Şuraya gideceğim. Ee, ahır yaptıktan sonra şurayı kaldıracağım. Buraya da farklı bir yapı yaparız büyük bir ihtimalle. Ee, video dışında şuraya ağaçlar diktim. Bunları da kesmemiz gerekiyor. Ahırı bu bölüm yapmaya da biliriz aslında. Etraf çevreyle biraz uğraşabiliriz. Madenle uğraşabiliriz. Bilmiyorum yani daha. Karar vermedim aslında. Şuraya huşlar ekmiştim de huş ne yapmış abi ya? Bir saniye. Benim huş tohumum kalmadı o zaman. Ben nereye bıraktım o huş tohumlarını? İki tane yan yana ekmişim. Bunlar boş ver. Yukarıya bir yere dikeyim bunları. Dur bir tanesini şuraya dikeyim. Bir tanesini de şu yukarı bir yere. Dur buraya olmaz. Buraya şuradan çıkmamıştır. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi harbiden ben merak ettim şu an. Ha, kuşlar ee, nereye koydum ben onu? Bir saniye eve bir bakacağım. Hatırlıyorum çünkü bizim bayağı bir huş fidanımız vardı. Onları buraya diktim. Onlardan düşeni de geri topladım yani. Bayağı bir olmuştu. Şuraya bırakmış olamam herhalde. Yo. E, koysam buraya koyarım. Meşe var. Full meşe var. altmış dörtlük meşe var. Allah Allah. Yoksa göremiyor muyum ya? Şunlar değil de bunlar tamam. Kara indiba. <laughs> Buraya yok. Yukarıya yukarıya bir keseceğim bir saniye. Yok, camlar var. Yün görüyorsunuz, bayağı bir yün yaptım. Burada da yok. Neyse, bizim demek ki o kadar huşumuz varmış. Ben hafiften temele bari başlayayım. Ee, çünkü boş boş durmayalım. Şimdi nasıl yapacağım? Şu dursun da şu kürekle kazmayı şöyle al. Şuradan başlayacağım. Şöyle tam sınır olsam ki etrafından dolaşabileyim. Ha, dur şurayı bir kaz abi. Yalnız benim bir sürü kazmam vardı. Ha, ben maden yaptım en son. Ulan yanlışlıkla oyunla kastı orayı kazdım yanlışlıkla. Bir tane de kürek ver ya şöyle. Ha. Yalnız hepsinin canı böyle burnunda resmen. Her an patlayacak gibi şeylerle çalışıyoruz. Sınır bir blokta. Şuradan şöyle olsun, şöyle gidelim. Şurayı şey yaparız. Sınırlarını bari belirleyelim yani bu bölüm. Tavuk ne bakıyorsun oradan?
Gördüğünüz gibi sanki takılıyormuş gibi oluyor bu hayvanların yanına geldiğimizde. Heh, şurada şuradan yapacağım. Şöyle. Hatta bir, bir şey daha mı yapsam? Oğlum kazma gitti mi ya? Kırıldı mı? Yo, ben koymadım oraya. Şuraya da bir kaz abi. Evde kazma vardı, o sıkıntı değil de. Ha gitti tam da. Tam öyle dedim gitti. Şura, şu istikamette hiçbir şey kalmayacak. Şuraya kadar. Şuraları da alacağım. Biraz sabır etmenizi bekliyorum sizden. Bu arada Modsuz Survival videolarının ee, gelmesini istiyorsanız videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Video ne kadar çok beğenilirse ben de yani o kadar çabuk video atmaya çalışıyorum. Modsuz Survival serisi atmaya çalışıyorum. İnsanlar bunu istediğini görünce. Şurayı iyice bir alayım. Oo, kazmaya ihtiyacım olacak. Ben burada full topraktır diye düşünüyordum. Yalnız hayvanların sesi çok fazla geliyor ya. Şura olsun değil mi? Ha aynen. Şurası biraz geniş olacak ön tarafı. Ön gideyim bir şey getireyim. Oraya yanlış koydum da. Bir saniye ya şu. Biraz on dörde falan bari indir çankı da. Hayvanlar yüzünden biraz kasıyor ya. Hep bu Java'dan ya. Java'nın uyumlu olması çok iyi. Bu Java oyun olduğu için e, Java'nın düzgün olması çok önemli. Bu arada akşam oluyor. Şuradan kazma, bir tane demir kazma varmış. Allah Allah. Ben hepsini madene mi harcadım ya? Vay be. Bir saniye. Bunları bir bıraksana sen şuraya. Bu arada size bir şey daha göstereceğim. Bak şuraya. Uf, nasıl deme. Kırık taş full. Çünkü ben şu binadan bir sürü yapmayı planlıyorum. Bu kadar uzun olmayabilir ama tokiler yapacağız ya. Acayip geliştireceğiz yani. Ee, tamam şu yumurtayı hele bırakırız. Şuraya bir sen bir yat uyu. Bir de şey için yapmayı düşünüyorum ya bu ahırı. Her bölmenin kendisi için ayrı yeri olacak. Ee, tavukların falan filan. Orayı nasıl ayıracağım? Dur lan yanlış yer. Orayı nasıl ayıracağım tam emin değilim ama. Yani bir şeyler yapmaya çalışacağız. Önce bir sınırları belirleyelim. Bu bölümde büyük ihtimal ahır yapamayız da. En azından sınırları bari belirleriz. Giriş buradan giriş yaparız. Direkt ahıra girer. Hatta sen şurayı kaz abi. İkili kapı koyarız buraya. Şöyle iki, üç, dört yap hatta burayı. Yalnız iki, üç, dört ahır bayağı yüksek olacak. Şu derecede falan olacak. Dörtlü olmayacak yani ev gibi. Öyle düşünüyorum, umuyorum. Şunları da hepsini de kıracağız. Bu sandıkları içeriye bir yere alırım büyük bir ihtimalle. Tavuklara e, yumurta atmak için bir platform yapmamız gerekecek gene. Şunları al. Bak sınır yapmaya bile yetmiyor tahta yani. Huş. Huştan yapmamın sebebi de artık huş çalışacağım. Ee, çünkü şuraya üç beş tane meşe ektim abi. Diktim daha doğrusu. Hep de ektim diyorum. Ee, meşe fidan diktim, büyüdü. Böyle o kadar saçma büyüdü ki normal meşe fidanları normalde güzel çıkıyordu diye biliyorum ben. <clears throat> Hani denk mi geldi artık anlamıyorum. üç dört tanesi aynı şekilde onları ya bir de dev oldu ya bildiğin. Yan yana diktim diye olabilir mi acaba? İki tanesi bir tane şey mi oldu acaba lan? Olabilir ha. Bak şimdi geldi aklıma.
Öyle bir şey olabilir. Hani iki tane fidanı yan yana koyduğumuzda dev bir ağaç mı çıkıyor ortaya? Ne yapıyor? Sınır burada mı? Aynen. Öyle bir şey olabilir mi sizce? Hani çünkü sinir oldum. Gerçekten sinir oldum. Şöyle güzel bir şey yapayım. Arka kapısı olmayacak bunun. Yalnız şu içeride kalan tavukları da öldüreceğiz. Yalnız bana şu an yumurta mı geliyor? Galiba. Sürekli yumurtluyor bunlar ha. Çok fazla hayvan oldu. Hah. Şöyle şöyle bir güzelce bir ayarlayalım. Sınırlarımız tamamdır. Ee, bölümde bu kadar kısa olmasın tabii. Şu girişi falan bari ayarlayalım. Şu uça altı olsun. iki, üç, dört, beş, altı olacak uzunluğu. Harbiden cam falan olacak tabii ki. Şuraya da bir altı yapayım da ben. iki tane. iki tane tamam. Şu girişi bir ayarla. Şöyle bir giriş olacak. Şöyle cam yapar mıyız bilmiyorum. Yaparız ya. Dur evden bir cam alayım geleyim. Orayı bir ayarlayalım. Camlar da üst katta bu. Her seferinde de buraya çıkacağız ama neyse. Şu yüzden cam. Dur kırmızı cam ve blok yapacağım. İnce cam yapmayacağım. Ahıra. Heh tamam. Lan arkadaş ya. Ha gerçi tamam olmuş. Tamam dur. Ee, crafting table vardı buranın değil mi? Şurada crafting table vardı. Hemen iki tane kapı yapacağım. Zaten üç tane veriyor. Güzel. Şöyle bir kapısı olacak. Şuradan devam edeyim. Cam aralığını şimdilik bırakmayacağım. Onu e, hepsini koyduktan sonra ayarlarız. Şöyle bir ayarlayayım. Ha. Şöyle birer kat hepsine birer ikişer şöyle bir yüksekliğini hafif hafif yapalım. Büyük ihtimal tahta huşlarımız yetmeyecek. Ben video dışında huş yaparım. Huş toplarım onda. Şimdilik sınırları biraz belirlemece oldu. Ya bir çekil kardeşim ya. İlla gel beni öldür diyorlar yani. Böyle yapacağım da. Yalnız bayağı bir az kaldı ha. İki tane altmış dörtlük huş odunumuz kaldı. Çok fazla huş dikmek zorunda kalmam gerekecek. Zorunda kalmam gerekecek. Nasıl bir cümleyse artık. Gecenin bir yarısı video çekince böyle oluyor. Orada bir hareketlenme gördüm. Ben bu tavukları ne zaman böyle dışarı bıraktım ya? Ü, ü, bir saniye ne oluyor? Niye koyamıyorum? üç, dört, beş, altı. Köşeyi yapmak zorunda hissettim kendimi. Zaten kapalı olacağı için. Ya bir çıkın bunlar da arkadaş ya. Ya çekil, illa katliam mı yapayım size? Zaten ahırın dışında kalan herkes, hep bütün tavukları öldüreceğim. üç, dört, beş, altı.
Tamam, orayı da belirledim de. Gördüğünüz gibi dev bir e, şey olacak. Kara, e, garaj diyecektim. Dev bir ahır olacak. Hani gerekli bence böyle bir şey. Ne bileyim, hayvanlar ortalıkta biraz tuhaf duruyor. Hani sandıkları da artık buraya koymayacağımız için bu sandıkları da kaldırıp ev, evde bütün sandıkları evde depoladığımız için şöyle belirleyeyim. Bura üç mü iki mi? iki değil mi? üç, dört, beş, altı. Köşeleri belirliyorum yavaş yavaş da. Aynen şöyle bir yapayım. Şu tarafa doğru da şunu da bir halledelim. Hadi oğlum, sonuna kadar hiç hatasız. Aa, bitti. Yalnız çok güzel <laughs> gelmedik mi şuradan? Bitti, ağaç bitti. Şu huşlar çıktıysa dur. Ha, çıkmış. Onlardan biraz ee, şey yapayım. Biraz da fidan düşsün. Ha, şu çıkmamış mesela. Şunlar çıkmış da. Orası bereketsiz bir toprak mı acaba? Şu yemeği ye de bir. Aslında çatıyı falan meşeden yapabiliriz. Çatısını direkt e, taşla da kapatabiliriz. Aslında biz hatta ahırı bile taştan yapabilirdik aslında da niye ben öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bir farklılık olsun diye. Şunu da bir kas. Yalnız tohum düşmesi lazım. Kuş tohumu lazım bana. Şunları kır şöyle. Bunlar aslında makasla alınca tohum düşüyor muydu bilmiyorum da. Dur, tohum gelmedi. Yavaş yavaş kendi yok oluyor. Hadi oğlum. Bir tohum ver. İkisinden de bir tohum bile düşmedi ya. Oğlum tohum tohum. Hah, bir tane geldi bari. İki tane olmuş. Kafam kaşındı gene. Şu, sen de ver ya, ikisini de bu mu verdi? Oo, ektiğimizi mi alacağız? ikiye dört vermesi lazım. dörde sekiz. Hah, üç oldu. dört oldu. ikiye biraz daha fazla <laughs> verebilir. Hadi oğlum. Buraya dikeceğim komple. Huşlar. Şura huş yuvası olsun. Aynı kuş yuvası der gibi huş yuvası. Tamam, bunlardan da çıkmayacak herhalde ya. Tamam. Aynen. Yok. Neyse. Ee, şuraya dikmiştik. Diktiğim yerlere tekrar dikeceğim. Demek ki oradan çıkıyor. Bir engel yok. Çok sık mı oldu? Yok, çıkar herhalde. Bir tane de şuraya. Tamam. Şimdi bu elimdekilerden kaç tane oldu? kırk dört. Tamam, yettiği kadar, yetmediği kadar zaten. Şu taraftan bir gidelim. Allah'ım aşağı düştüm ya. Neyse, sıkıntı yok. Hop.
Hı. Burası tamam. Şurayı da bir halledelim. Orada da kömürler olmuş. O kömürleri gözüme kestirdim. Onları almam lazım. Bu arada fırın odası da yapacağım. Evde pişirmeyeceğiz öyle. Hani fırınlar böyle sıra sıra dizeceğim böyle. Bir küçük bir fırın e, evi yapacağım. Evde depolamayacağım. E, oraya kömürleri falan yerleştiririz. Güzel, hani çok fazla taş pişirmemiz gerekecek bizim. Her şeyi taştan yapacağımız için şehrimizi taştan yeniden inşa edeceğiz. E, şu an bitti. Şey bitti ya. Size en iyisi ben orada şey yaparken şu madenimizi bir göstereyim. Madenin son halini siz tabi görmediniz. Yani bu taşlar nereden buluyorum ben yani? Bu kadar taşı, o kadar taşı nereden çıkardım ben? Bir bölmeyi kazmadım. Yer altına da bir şehir inşa etmek istediğim için hani ben bunu hatırlarsanız bu mağarayı yaptığımızdan beri orayı azar azar genişletiyordum. Hani gördüğünüzde şok olabilirsiniz. Ya bu adam işsiz mi diyebilirsiniz ya da harika olmuş. Yani bilmiyorum ne diyeceğiniz de ee, böyle bu birkaç günde yapılmış bir şey değil. Hani bu abartmıyorum. Bir aydır bile böyle anca yapılmış olabilir. Şöyle hafiften bir göstereyim. Arka tarafı döndüğümde şok olabilirsiniz. Tıp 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 tıp. Nasıl? Ya burada buranın her noktasında benim kazmamın, bak bir de iki blok falan da değil. Büyük ihtimalle altı blok falan herhalde. Dur bir sayayım. üç, beş blokmuş. beş blokluk yüksekliğinde şuralarda da maden vardı, o yüzden kazdım. Şey pardon, maden diyorum. Ee, çakıl düşüyordu. Şuraya bakar mısınız ya? Bir ucundan bir ucu, bak buraları da kazmışım yani. Bir ucundan bir ucu zor görünüyor. Bildiğin normal bir futbol sahası uzunluğunda gibi. Ee, burayı daha fazla genişletmeyi düşünüyorum. Hatta yükseklik olarak da genişletmeyi düşünüyorum. Buraya da ayrı bir dünya kuracağım. Yani e, metro istasyonu da yapabiliriz burayı. Bilmiyorum, ona tam karar vermedim. İstasyon da olabilir burası. Diğer tarafa bağlayacak bir metro istasyonu. Ee, böyle de kalabilir yani. Hatta o Hobbit ya da Yüzüklerin Efendisi filmlerini izlediyseniz cücelerin yeraltı şehirleri vardı. Oralardan biraz esinlendim açıkçası. Ee, böyle büyük şeyler de yapacağım. Böyle uzun olacak, hem e, dar olmayacak yani. Uzun yüksekliği hem geniş olacak. <clears throat> Hem de mesela bu hava, havada duruyor. Hem de şu kadar yükseklikte oldu atıyorum. Buraya bir e, destek gibi atıyor. Ne denir ona? Sütun. Ha. Sütunlar falan yapacağım. O Yüzüklerin Efendisi'ndeki e, ne şehri deniyordu oraya ya? Buraya bir maden derler diyordu. Gimli'nin neydi? Bir akrabasının yeriydi galiba. Hobbit'te de vardı oralar. Gerçi onlar dağın içine yapmıştı. Yer altına dedik. Gerçi yer altında kazıyorlardı. Hobbit filminde de e, bu ejderhanın girip yuva yaptığı Erebor. Erebor şehrini biliyorsanız. Bilmiyorsanız da Google'a yazabilirsiniz. Hobbit Erebor şehri falan filan diye. Cücelerin yapmış olduğu bir e, şeydi orası da. Bir yeraltı şehri mi diyeyim artık. Dağın kalbine, dağın kalbini bulmuşlardı şeyler.
Ee, cüceler. Hatta Yüzüklerin Efendisi filminde de gene cüceler böyle yeri çok kazdığından bir şeyi uyandırmışlardı. Neydi o canlının adı? Elinde kırbaç olan, hani Gandalf'ı aşağı itmişti ya. Artık o kadar çok kazmışlar onu uyandırmışlar falan deniyordu. Bu arada gidip geliyorum gidip geliyorum genişliğini görün diye. Hani şuradan da genişletmeye başladım biraz daha. Merdiven komple açıkta kalacak yani, öyle diyeyim size. Şunu da bir alayım. Burası saçma durmuş. Merdiven komple açıkta kalacak ya. Yani burayı komple genişletmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum tam yapabilir miyim, gerçekleştirebilir miyim? Çok geniş oldu. Dediğim gibi bura bence gayet güzel. Buradan her bir tarafından da maden gittim. Burayı sadece taş toplamak ve ayrıca normalde de taş toplayabiliriz de buradaki biraz hem bahane oldu, hem taş toplama işimize yarıyor, hem orada ayrı bir şehir inşa ediyoruz. Ee, ahırın yerini de belirlediğimize göre hani elimizde materyal yok. Hani huş odunu biraz çıkmasını bekleyeceğim. Ben video dışında oynarım. Ee, belki de o altı bloğu tamamladıktan sonra çatısına geçtiğimiz takdirde çok büyük bir sıkıntı olmayacak. Çatısını büyük bir ihtimalle taşla yapacağım. Hani bir de böyle çatı olmayabilir. Direkt düz çekebilirim. Çatı da yapabilirim. Oraya çatı ne kadar taş gider onu da bilmiyorum. Yani çok fazla da taş gidebilir oraya aslında. Hani sınırlarını şimdilik hemen hemen belirlemeye başladık ahırın. Ahır tamamlanırsa bence çok güzel olacak. Böyle kocaman bir ahır. Şu tepeyi de yarabiliriz. Hani biraz ahır ön plana çıksın, görünsün diye. Çok kuytu bir yerde oldu çünkü. Ee, dediğim gibi hem de Modsuz Survival serisinin videolarının e, hızlı hızlı gelmesini istiyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.